Panik kelimesi Yunan tanrısı Pan'ın isminden geliyormuş. Farkında olmadan duygularımızı ilah edinip onların kölesi olabileceğimizi de unutmamalıyız. Bir arkadaşım yolda yürürken ezan okunduğu sırada yanından geçen bir yabancı Allah namaza çağırıyor gibi bir şey söylemiş. Arkadaş da geleceğim demiş ama gitmemiş. Adam sevaba sokmak isterken günaha sokmuş sanki. Övünülmemesi gereken bazı şeyler. Her ortama girdim diye övünemezsin. Kötü ortamlara da girdiğin belli olur. Her türlü arkadaşım var diye övünemezsin. Kötü arkadaşların da olduğu belli olur. Ahirette nefisler eşleştirilecek. Nefsin bir anlamı da ruh. Yani ruh eşini bulacaksın. Bu dünyada ne kadar arasan da bulamayacağın ruh eşini. Çünkü yüksek ihtimalle farklı bir coğrafyada yaşıyordur. Hatta yüzyıllar önce yaşamış olabilir ya da henüz dünyaya gelmemiştir. Belki de hiç öyle birisi yoktur. Bana aşka inanıyor musun diye sorsalar, ben aşka iman ediyorum derim. Çünkü Allah Rum suresi yirmi birinci ayette erkek ile kadın arasında sevgi ve merhamet yarattığını söylüyor. Allah üzülmemi istemez. Fark ettim ki çoğunlukla ben kendimi üzüyorum. Artık yeni bir duam var. Allah'ım, kendi kendimi üzmeme izin verme. Depremler bana gösteriyor ki sadece ölümü değil, ölümle ilgili birçok şeyi de unutuyoruz. Fazla iyimserlik de, fazla kötümserlik de hak ile batılı karıştırmaktır. Sadece kişisel yönünü ön plana çıkaranlar kadar sadece toplumsal yönünü ön plana çıkaranlar da bu dine kötülük ediyor. Anlamını kavramazsak namazımız egzersizden, orucumuz diyetten öteye geçemez. Hamile kadının karnı şiştiği için gebe denir. Ölen insan da bir süre sonra şiştiği için gebermek fiili türetilmiş. Doğum ve ölüm kulağımıza yakın geldiği kadar aklımıza da yakın gelse keşke.
Peki ya inananlara, inanma ihtiyacınızdan dolayı inanıyorsunuz diyerek bilim ile dini kıyas edenler de bilmeye ihtiyacı oldukları için bilimle ilgileniyorlarsa? Yasin suresi yetmiş dokuzuncu ayetten esinlenerek yaptığım bir duam var. Allah'ım sen her türlü yaratmayı bilirsin. Benim için güzellikler yarat. Ülkemizdeki ateistlerin önder olarak gördüğü birinin sahabe isimlerini zikrederken dilini eğip bükmesinden anladım ki ateistlerimiz de işi çözmüş. Ehli kitap taktiği uygulayarak söylediklerinin tesirini arttırmaya çalışıyor. İlk harfi B, son harfi Sin olan Kur'an, ruhumuz için tek gerçek besin. Karşımıza çıkan her olayda, her olguda, her bilgide imana ve inkara giden yollar var. Sonra karşımıza bir şey daha çıkıyor ve yine iman ve inkar yolları görünüyor. Ama tepkilerimiz tutarlı olduğunda ilk istikamet inkar olsa bile sonrakiler iman oluyor. Depremde yıkılan binaların hikayelerini dinledikçe çıkarttığım ders: emaneti ehline vermek, çalmamak, rüşvet yememek de hayat veren şeylermiş. Katiller içeride şişlenince sevinmek yerine kısası savunmalıyız. Din düşmanlığının bir tezahürü olan Arap ırkçılığı öyle bir seviyeye gelmiş ki, Arap fay hattından nefret edeni de, Arap Yarımadası'ndan gelen sıcak hava dalgasından nefret edeni de gördüm. Fizik tedavi ve rehabilitasyon stajındayken bir hocamızın şu sözü bana farklı bir bakış açısı kazandırmıştı. Harekette bereket vardır. Bir insan sırf iyilik yaptığı için öldürülüyorsa, insanların iyilik yapma ihtimali de öldürülmüştür. O yüzden kısasta hayat vardır. Binlerce din arasından neden İslam'a inanıyorsun diyenlere, neden binlerce din arasından İslam'la uğraşıyorsun diyebiliriz.
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovsalar da Allah'ın arzı geniştir. İnsuyu mağarasında Dilek Gölü'nün kurumuş olması bana çok ironik gelmişti. Öyle ya da böyle çoğumuzun düştüğü hata kendine bile yararı olmayan şeylerden medet ummak değil mi zaten? Duyarlılık, çevremizdeki haksızlıkları da duymamızı söyleyen vicdanımızın sesini duymaktır. Bugün artık kendini kendine yeterli görüp de haddi aşanların söylediği söz: Bilim bize yeter. Mezarlıkta selam verirseniz duyabilecek tek kişi mezarlığın bekçisidir. Kan vermeye giderken karşılaştığım bir arkadaşım Allah kabul etsin dedi. Zaten ben de sağlığımın şükrü olarak görüyorum bu bağışları. Biz iyi Müslümanlar olsak, Saf suresi dördüncü ayette Allah, duvarları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sevdiğini söyleyerek sağlamlık için çok güzel bir misal vermişken böyle çürük binalar yapar mıydık?